Merhaba güzel takipçilerimiz. Kızımla beraber balkonun önüne çıktık. Kedilerimiz var burada. Bizim hayvanlarımız acıktığından dolayı onlara yem ve su veriyoruz. Minnoşluklarım burada yaşıyorlar. Kışın balkonda yatıyorlar. Yerleri var. Bu mandalina ağacı. Oturduğumuz evin balkon kısmı, odunumu getirttirdim. Kış için hazırladım.
Merhaba arkadaşlar.
Prensesim.
Anneme like atmayı unutmayın. Sizin için her şeyi yapıyoruz. Like atmayı bizi çok görmeyin. Çok sizi seviyoruz.
Evet, oturduğumuz evin balkonunun tarafı. Bu avokado ağacı. Size göstereyim. Birinci katta oturuyorum arkadaşlar. Yola yakın. Okurcalar Mahallesi'nde oturuyoruz. Ses yapmıyoruz tabi, komşularımız var. Bir tek biz yaşamıyoruz burada. Daire birde oturuyoruz. Kedilerimizi yemlemek için, yemeğini vermek için çıktık dışarıya. Hayvanlara bu sıcak günlerinde susuz ve aç kalıyorlar. Yazık. Küçük yavrular çöpün kenarında buldum getirdim. Burada kendileri büyüyor. Buralarda şey yapıyor ama kışın durumları vahim. Yani kötü durumda oluyorlar.
Şurada büyütüyoruz.
Yani şurası da benim odunum. Odun da artık çok pahalanmış. Her şey ateş pahası olmuş. Şu kadarcık bir, bir ton oduna dört buçuk milyar vereceğim. Aşırı derece her şey pahalı. Daha üstüne naylon alacağım. Yani her şey artık hayat gitgide pahalanıyor.